Şimdi Korhan Özduru bizlerle birlikte, mühendis, toplum bilimci, yazar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu mudur hocam?
Budur.
Budur.
<laughs>
<laughs> Evet, kitabınızla birlikte önce kitaptan bahsedelim bence.
Harika.
Ne anlatılıyor kitapta?
Bu mudur budur da o ilk yazdığım kitaptı. Bu mudur budur da insan davranışlarından bedene, sağlıklı beslenmeden duygulara varıncaya kadar bu konuda inandığım her şeye yer vermeye çalıştım. İlk başta da kitabın adı birinci kitap böyle bu mudur budurla başladı. Şimdi dördüncü kitap adı büyük ihtimalle bence olacak artık.
Aa, şahane.
Çünkü hani ilk başta budur dediğin şeyi sonra üzerine bir şeyler ekledikçe acaba değil mi? Bir dakika, başka bir şey de varmış farkındalığı insanı biraz daha farklı bir yere götürüyor. Dördüncü kitap büyük ihtimalle bence olacak.
Güzel ama isim de güzel değil mi?
Evet.
Dikkat çekici, bu mudur budur.
Teşekkür ederim.
Peki beyin elektrik üreten bir organ mı? Beyinden bahsedelim biraz.
Evet. Kaslar nasıl çalışır düşündünüz mü? Kaslar nasıl çalışır? Kas lifleri, o hani kırmızı etler, elektriğe maruz kaldığı zaman kas lifleri iç içe geçer, kası kısaltır, kısalan kas bağlı olduğu eklemi çeker.
Hı hı.
Evet.
O elektrik sinyali beyinden gider. Hatta o yüzden işte yüksek bir yerden düşüp de omurilik felci geçiren çocuklar eğer hani buradaki kablo resmen koptuğu için kaslar sağlam olduğu halde bile kımıldayamıyor. Çünkü bütün sinyal, bütün elektrik beyinden gider. Hatta kaslarını çok zorlayan birisini düşünün. İşte bir şey itip çekiyor veya bilek güreşi yapıyor. Orada yaşadığı zorlanmanın %20'si kassal, %80'i beyinsel. Resmen beynini elektrik üretmek için zorlamak zorunda. Ve beyin kasları hareket ettirirken, düşünürken, hatırlarken, hissederken, varsayarken, umut ederken, rüya görürken hepsi için bu elektriksel aktiviteyi kullanır. Nöronların arasındaki bütün elektrik aktivitesi adı üzerine elektrik aktivitesi.
Hı hı.
Bütün hatırlamayı, yani seni sen yapan, beni ben yapan, seni sen yapan her şey oradaki belki de adına biraz tinsel ya da ruh dediğimiz o elektrik aktivitesinin toplamıdır. Ve hareket etmek de buna bir istisna değil. Değil mi? Kas elektrikle çalışır. Beyinden gelen elektrikle.
Evet. Peki düşüncenin elektromanyetik etkileri mümkün mü?
Hatırlar mısınız? Ortaokul fiziğinin ilk haftasında şöyle bir şey vardı. Ha, bu hatırlanacak bir şey değildir ama bak şimdi.
Nasıl hatırlayacağım ben? <laughs>
Ama söyleyince evet diyeceksin. Bir çivi vardı kitabın ilk sayfalarında.
Evet, dinliyorum.
Çivinin etrafında bir tane tel sarılır. Teli de bir tane pile bağlarlar.
Evet.
Çivi mıknatıslı hale gelir.
Evet. Hatta yaptık da bu deneyleri yani tabii.
Çok basit bir deneydi. Hatta yaptık da. Hatta ilk başta yapılır ki çocukları fiziğe daha çekici hale getirmek için. İçinden elektrik geçen her şey.
Cep telefonu, elektrik kablosu, lambalar, televizyonlar, bir şey eğer içinden elektrik geçiyorsa etrafa elektromanyetik bir alan yayar. Beyin ve kaslar da buna bir istisna değil. Burada bahsettiğim elektrik felsefi anlamda bir elektrik değil. Hani pozitif enerji anlamında değil. Resmen ölçülebilen, yani elektronik aletlerle bariz şekilde ölçülebilen hatta yüksek bir elektrikten bahsediyorum.
Evet.
O yüzden neredeyse her düşünce, her davranış, her hareket, her duruş bile etrafa elektromanyetik bir enerji yayıyor. O yüzden bilirsin bazı insanlar odaya girer, ışık dolar oda.
Aynen.
Bazıları girer, karamsarlık dolar.
Ama o modunuza göre de değişiyor.
Evet.
Çok mutsuzsanız yani bir anda negatif elektrik saçabiliyorsunuz.
Bence oradaki o hani felsefi anlamdaki o negatif elektriği de kontrol eden şey yine duygularım.
Evet.
Ne yapacağım, nasıl edeceğim, kaygı, tasa, endişe ya da odaklanma ya da kötü etmeyi umursamama, yani bedenimin bütün frekansını değiştirecek olan şey aynı beynimde olduğu gibi yine o duygular ve düşünceler.
Evet.
Zaten o tuhaf bir şey. Değerler duyguları, duygular düşünceleri, düşünceler de bu elektriği set ediyor. Mesela yıllar önce Naim Süleymanoğlu. Hatta onun o şeyini seyretmiştim o zamanlar, böyle işte 10-15 yaşlarındaydım. Geçti barın karşısına, zihninde en ufak bir tasa yoktu. Geldi şöyle bir onun bir hareketi vardı. <laughs> Saçının perçemini üfledi.
Evet.
Tuttu barı ve yüzündeki o ben bunu çoktan yaptım ki edasıyla kaldırdı. Orada eğer ya yapamazsam ya olmazsa ık bık demiş olsaydı gücü %1, %0,5, yüzde çeyrek azalırdı. Ve öyle bir konuda rekor kırmakla ya bizim oğlanla güçlü arasındaki fark %1'dir zaten. Kas çoğunlukla burada pes ederken beyin şurada bir yerde pes eder. Ama kasın çalışmasını sağlayan beyindir.
Burada da devreye elektromanyetik devreler ya da etki giriyor herhalde hocam.
O da var tabii. Yani bilemiyorum şeyi, yani her elektromanyetik alan zararlı mı bunu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani onun frekansıyla bizim frekansımız arasında bir uyuşmazlık var mı yok mu, bunun herhangi bir bilimsel bir ölçülmesi var mı bilmiyorum. Ama insan bedeninin duyguların, düşüncelerin, hatta hareketlerin bile etrafa yoğun şekilde elektromanyetik alan yaydığını biliyorum.
Ya ben şimdi çocuklar için soracağım hemen bir anne olarak.
Hı. Hı.
Çocuklar sınava hazırlandı. Çok da iyi yapıyorlar.
Evet.
Yani eminler kendilerinden ama hani o sınav heyecanı bir anda yapamazsam veya işte annem babam üzülürse tarzındaki düşünceleri nasıl alt edecekler sınav esnasında?
Hı.
Hani Naim Süleymanoğlu gibi saçını şöyle yapıp da nasıl kaldıracaklar o sınavı iyi anlamda?
Şimdi orada büyük ihtimalle yani herkese söyleyebilecek olduğum ya da yani herkese belki uygun olabilecek olan iş ancak şey şu olacaktır.
Var mı bir yöntem?
Çocuğa soru sorun ve çocuğun hayal kurmasını sağlayın.
Hayal kurmasını.
Hayal kurmasını.
Sınav sonrasında yaşayacağı o güzel anı, o başarıyı ya da daha sonrasında belki eğer daha erkense işte sınav sonrası, biraz daha ileriyse mesleğiyle alakalı, yapacağı şeyle alakalı hayal kursun. Eğer birisi, hatta yayınlar önce de bunu konuşmuştuk. Eğer birisi, örneğin birisinin boğazına bir şey takıldığında açılın ben doktorum deme hayali varsa o harika bir doktor olur. Sınavlar ne kadar zor olursa olsun. Çünkü sen ona hayal kurdurdun. Çocuk gerisini halleder. Ama çocuk sadece ay ya annem ayıp olursa, onun emekleri ziyan olmasın, babam bana kaşını çatarsa, işte beni yan komşunun çocuğuyla kıyaslarlarsa durumunda başta sıkıntı var.
Ya yapamazsan
Yani çocuğa bunu yaşatırken hadi sen rahat ol demek kolay bir şey değil. Eğer öyle bir şey varsa da bence yine çocuğa soru sorun.
soru soralım. Tamam.
Soru sor. Yani
Teknik buradan mı geçiyor yani hocam? Soru sorarak mı yönlendirmek?
soru sor ama cevabını merak ettiğin sorular. Bu sınav senin için ne ifade ediyor?
Evet.
Burada arzu ettiğin şeyi yaparsan ne umut ediyorsun? Allah korusun istemediğin gibi olursa ne yaparsın?
Evet.
Daha mı çok çalışırsın? Bırakır mısın? Yani seni eleştirmiyorum. Senden aldığım lafları sana geri çakmaya çalışmayacağım.
Hı hı.
Senin ne düşündüğünü merak ediyorum.
Evet.
Hislerini merak ediyorum. Bence hani herkese en uygun gelecek olan dokunuş bu olacaktır.
Peki başarının %20'si fiziksel, %80'i psikolojik mi gerçekten?
Evet, bence öyle.
Ya.
Bence fiziksel başarı sineksiz bir çorbadır. Çorban zaten sineksiz olmalı. Yoksa çorbayı yaparken içine koyduğun işte tavuğun, patatesin ne kadar işte güzel olmasını, onu ne kadar sevgiyle soymuş olmanın bir önemi yok. Çorba zaten sineksiz olmalı. Sineksiz çorbanın bir kıymeti yoktur. Onun nötr halidir o. Sen kilo mu vereceksin? Zaten abur cubur yememelisin. Sen sınava mı katılacaksın? Zaten ders çalışmalısın. Sen spor mu yapacaksın? Zaten bir ağırlığı kaldırıp indirmelisin. Fiziksel tarafı zaten yapmalısın. Ama başarıyı sağlayan şey o psikolojik taraf.
Psikolojik.
Sen o fiziksel tarafı üzgünken de, yorgunken de, canın sıkkınken de, birileri sana nanik yapıyorken de yapmalısın. Kendini ona takıntılı bir şekilde adayacağın bir başarı hedefin, bir hayalin olmalı. Ne pahasına olursa onu yapmakla alakalı takıntılı bir halin olmalı. Çünkü ben 48 yaşındayım. Yaklaşık 35-33 yıldır spor yapıyorum. 30 defa spora gitmek istemişliğim yoktur. Hani vardır ya böyle spor beni çağırıyor falan.
Evet.
Olmuyor öyle bir şey.
<laughs> Nasıl gidiyorsunuz?
Olmuyor. Bakıyorum akşam saat 11, eyvah diyorum geç kalacağım diyorum. Alıp çantamı gidiyorum. Eğer oturup da nasıl gideceğim diye düşünmeye kalkarsam beynim hemen cevapları verir.
Evet.
Nasıl gideceğim?
Gidemeyiz o zaman.
Tabii.
Tabii.
Aynen.
Nasıl gideceğim? Ay yarın iki misli yaparım. Hadi bu akşam bir zaten sen oğlum sen...
Ve çok da yaşıyoruz bunu yani gerçekten.
Tabii.
Çok yaşıyoruz bunu.
Düşünme bile, beynine o şeyi verme bile. Çünkü beyninin görevi sorun çözmek.
Evet, yapacağım deyip gitmeyiz.
Ah.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yine bekliyoruz.
Seve seve.